Başlasana. Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yengem kıyma falan yapıyor. Soğan falan. Burada da yağımız kızarıyor. <laughs> Halil de burada. <laughs> Halil. El salla. Tamam, bin bin sen sür.
Okuma mı? Ne oldu? Hı. Ne oldu?
He. Tamam tamam sonra.
Ya. Sür diyor.
Biliyorum sür diyor da video çekiyorum.
İki dakika bekleyiver ya.
Halil. Beş dakika böyle, tamam mı? Tamam.
Ha, çocuğu şimdi anladı sen.
Allah seni de durayım.
Domates şöyle.
El salla süreceğim. El salla süreceğim. El salla süreceğim. Çum. Çum. Bu traktör kimin Halil? Bu traktör kimin? Senin mi? O zaman benim oldu artık. Bak burayı da söküyorum. Burayı söküyorum. Söküyorum. Benim oldu bu. <laughs> Benim oldu. Acaba içinde ne varmış? Bakalım bakalım. Hiç yok. Heh. Hı. Telefonu takayım o zaman.
Yemeği göster.
Tamam. Takayım mı? Atladım. Ne yaptın onu şimdi?
Ne güzel görmüşüm.
Yeter mi? Yeter.
Hı. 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 Tamam tamam sileceğiz tamam. Böyle. Ver çık. Çık oradan.
Şunu çek.
Tamam. <laughs> İçine bak.
Ver şunu.
Gel silek hadi. Şunu taktık. Aa düştü gene. Takalım motorumuzu. Bakayım bakayım bakayım. Bir dakika var burada. Kim? Ben miyim? Öp bir kere.
Şunu karıştır.
Öp. Oh.
Beğenin.
Öpüşünü yerim senin öpüşünü.
Bunu da mı?
Şeytan çıktı.
Ha, geri kapatayım mı?
Traktör dönüşü çıktı.
Ne? Şu kapağını.
Tam traktörü.
Aha buzluğa içinde.
El salla. Aferin. <laughs>
Selamünaleyküm de.
Selamun aleyküm.
Nasılsınız değerli takipçiler de?
Nasıl? Devlet takipçi.
<laughs>
Geçiyorum sofraya otur hele. Orada gör. Halil de gitti tamam.
Aman Halil bak.
Tavuk. Ay ortadan giyiyor. Orada belki kırılır mı?
Nereye sen gittin, ben ne yapayım?
Hmm.
Ulan sen şunları beri sür, şunları sür de.
Bunları. Ben biliyorum.
Çocuk uğraşma.
Anne.
<laughs> Gel Halil gel. Halil.
Orçanlar onlar, onlar çöpe.
Ya sür sür onları sür, bu yana sür.
Tamam işte onlar benim.
Kaç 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 kaç.
Ha sen onları içeri koy da ben de sana götüreyim.
Oo.
Bak bak o uçan ördek ha.
Biliyorum.
O yazılarda bulunuyor. Bizim onlar. Yumurtadadır.
Şunlar da mı sizin?
Evet.
Halil. Kaldı orada çocuk. Lan.
Tamam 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 tamam. <laughs> Git patates ye, patates patates. Aman Halil. Bak buza bak buza. Buza bak. Elleme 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 elleme. Uç var uç.
Bu zaten ne?
Bak şimdi. Bak.
Lan yapma lan.
<laughs> Dondu. Yok ya abla.
Dama bak.
Seslense seslendim abla gelir dedi arkadaşlar.
Kulaklık kulağında.
Telefon yandı o zaman ara. Ne telefon yandı?
Değil.
Heh?
Yok.
Şuradan kenardan çıkıp seslen işte.
Seslen diyor. Sen kulaklık kulağında diyor.
Ya işte. Yukarı çık da bak.
Elleme gelmezse gelmez.
Duydun sesi.
Kanım mı?
Abdullah şu ekmeği getir de.
<laughs> Duruşa bak.
Nerede bu Mustafa?
Damda galiba, bilmiyorum. Ya aşağıda olmadığına göre.
Sofasında.
Sizin telefon yok mu?
Kulaklığı takıyor. Son sesi açıyor.
Sesler geliyor ama.
Gör de bak onun
Aha burnu aktı çocuğun.
Soğumamış ki su.
Yap.
soğumasın üstüne duydu.
Ulan, ulan yukarıda su yok mu da sen onu götürüyorsun? Bak diyorsun ha.
Gel şuraya gel abi. Gel. Hadi.
He sen sana geliyor. Çabuk aşağı in. Bağırıyor bağırıyor durmuyor da. Güzel yaptı ağzına ağzına.
Mustafa!
Geliyor.
Ver, ver bardağı bana ver. Oraya koyma.
Halil.
O su niye açık koydunuz oğlum?
Açın.
Açık ya.
Yeter yeter.
altı dakika olmuş.
Abdullah.
Diğeri de dört dakikaydı.
Abdullah. Niye ne yiyecek bunları?
Neyle yiyecek? Çatal var işte.
Ekmek.
Ekmek gökten mi gelecek?
Hani?
Ha orada asılı değil mi?
Ha. Aslı.
Gel hadi.
Hadi çık oradan. Çık oradan abi.
Onlar ekmeğini götürdü mü? Gel oğlum gel sen benim yanıma gel gel.
Hadi abla bitir.
Bitir abla. Her şeyi de ben söylüyorum. Sanki YouTube kanalı benim.
Benim demesini biliyorsun ama.
Ama bitir bir kere o zaman. Bitir.
Al.
Al. Al.
<laughs> Hadi abim.
Aha bitir.
Bu sefer de sen bitir. Hadi utanma, kim var?
Utanmıyorum. Bitir.
Tamam o zaman bitir. Hadi kapatacağım.
Kapat.
Bitir de kapatayım.
Otur otur. Hadi.
Hadi bitirsin hadi.
Halil.
Hadi videoyu bitir.
Bay bay yap. Bay bay yap, hadi kapatacağım.
Bay bay yap.
Halil hı hı yap.
Yap. Dut vermem sana ha. Ha dut yiyeceğiz, urmu yiyeceğiz hadi. Bay bay yap.
Götünü karıştırma götünü.
Bay bay yap da. Tamam bay bay yap da hadi bay bay yap buna.
Bay bay yap. Hı.
El salla.
Halil. Oraya de ki hı hı hı.
<laughs> Bak böyle yap. Böyle yap. Hav hava götüreceğim seni hadi.
Allah'a şükür söküne. Biz içeri koyuyoruz. Herkes şöyle dışarıda dolan.
Abla hadi bitir.
Yeter bitir bitir.
Hadi salla.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.